Çocuklara bir sürpriz yapayım. Buraya bol bol köpük sıkalım. Sonra çocukları çağıracağım. Çok sevinecekler. Serhan, Enes. Koşun, burada ne var? Aa! Yaşasın. Hadi oynayalım. Ellerinizi batırın. <laughs> Çok mutlu oldular. <laughs> Hadi ellerinizi batırın. Batır. Ay. Enes batır. Hadi sen de gel oyna. Hadi Enes'cim sen de otur. Bak abi ne güzel oynuyor. Aa! Enes. Ver bakalım onu bana. Oh. <laughs> Enes, Serhan sen de gel. Aa, kaçma, buraya gel. Bir şey olmaz anneciğim. Her yerin kirlenebilir. Bir şey olmaz. Sonra çıkartırız. Oyna sen. Oyna oyna. Oyna. <laughs> Aa, çok eğlenceli. Enes sen de gel. Hadi. Gel.
Köpük kaldı.
Geç karşısına geç. Enes, Serhan. Geç bu tarafa geç. Şuraya geç otur. Hı, geç oraya. Arkadaşlarımıza da gösterelim güzelce. Otur oraya. Heh.
Ters mi köpük?
Evet, çok eğlenceli çocuklar. Serhan, Enes'i de çağırır mısın? Korktu herhalde o biraz.
Evet. Taş köpük.
Gel gel oyna sen de, hadi gel.
Aa, köpük kaldı.
Bak abi biz böyle yapıyoruz. <laughs> Bana doğru dön. Serhan bana dön. Bana bak. Aa. <laughs> Tamam yeter. Serhan tıraş mı olacaksın sen? Bu ne halin? Enes sen de gel. Enes niye korktu acaba? Hadi Enes'i de çağır. Enes gel. Hadi elini sür, yere sür. Böyle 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 yap. Yap. Aa!
İyi temizler.
<laughs> Öyle mi yapıyorsun? Her taraf köpük olmuş, bakar mısın?
Kocaman köpük.
Kocaman köpük. <laughs> Ay Serhan çok eğlendi. Mutlu oldun mu? He? Serhan mutlu oldun mu?
Abla oldum.
Yaşasın mı dedik?
Size.
Evet.
Ona da oynayayım.
Onunla da mı oynayacaksın? Hadi oyna. Bak burada var. Evet, bizim canımız sıkılıyorsa anne de sürpriz yaptı değil mi bize?
Ben de çıkarıyorum.
Evet. <laughs> Evet.
Taş köpüğü.
Oy. Bu nerelere sıçradı? Ay. Yapma öyle. Vurma vurma. Güzelce oyna.
Ay ay.
Hı. Tamam. Hadi bana hoşça kal de anneciğim. Serhancığım. Serhan. Hoşça kal.
Aa, bu.
Görüşürüz. Ay ay ay. <laughs> Enes geldi. Ay düştü o. Hadi hoşça kal de bana.
Bye bye.
Hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.